Üç kez kanseri yendikten sonra böbrek rahatsızlığı nedeniyle yoğun bakımda entübe edilen M F Ö grubunun solisti Özkan Uğur hastanede hayatını kaybetti. Uğur'un ölümü sanat dünyasını da yasa boğdu. Uzun süredir kanserle mücadele eden ve böbreklerindeki rahatsızlık nedeniyle entübe edilen Özkan Uğur tedavi gördüğü hastanede yetmiş yaşında hayata gözlerini yumdu. Başarılarıyla sanat dünyasında adını altın harflerle yazdıran Uğur'un ölümünün ardından sanat ve siyaset dünyasından taziye paylaşımları yağdı. Özkan Uğur'un ölüm haberinin ardından Twitter hesabından paylaşım yaparak başsağlığı dileyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bugün vefat haberini aldığımız müzik alanında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü sahibi olan ülkemizin sevilen ses ve sinema sanatçısı Özkan Uğur'a Allah'tan rahmet niyaz ediyor, ailesine, sevenlerine ve tüm sanat camiamıza başsağlığı diliyorum dedi. İşte Özkan Uğur'la ilgili paylaşımlar.